Merhaba, ben Tokat Gazi Osman Paşa Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği öğrencisiyim. Sizlerle beraber web programlama projemin kod kısımlarını incelemiştik. Şimdi ise çalıştırdığımızda projemizi tasarım kısımlarını inceleyeceğiz. Burada beş sayfalık bir proje e, görüyoruz. Web projemde ana sayfamda Bursa'yı kısaca anlatan bir tanıtımı ve ilçeleri var. Gezilecek yerler sayfasında Bursa'nın e, en ünlü gezilecek yerlerini listelettim. Resimleri ve adları bulunmakta. Gezilecek yerler ekle kısmında resmini ve dosyanın e, dosyadan seçeceğimiz resmi ve onun adını e, localhost'taki veri tabanımıza ekliyoruz. Ürünler kısmında arkadaşlar Bursa'nın en meşhur ürünlerini listeletiyoruz. Burada ürün ekle kısmında o ürüne ait bilgiler kayıt edilerek ürünler kısmında da listeleniyor. Ürün yorum sayfası ise herhangi bir list eklemede o ürüne ait tarihi ve yorumu, o kişinin adı ve puanını göstermekte. Tasarım kısmı bu şekilde arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.